Boynuzları dilerseniz burnunun ucunda kullandığınız renkle de yapabilirsiniz ya da şurada kullandığımız kremle de yapabilirsiniz. Ben kremle yapmayı tercih ediyorum. Boynuzları şu şekilde örmüş olacağız. Yine sihirli halka yaparak başlayacağım. Parmağımın üzerinde çarpı yaptım. Tığımı alttan geçirdim. İpimi aldım. Bu tarafa geçirdim. Bir zincir çektim. Böylece sihirli halkam hazır. Sihirli halkaya dört tane sık iğne yaparak başlıyorum. bir, iki, üç ve dört. Sihirli halkamı kapatıyorum. Şimdi ikinci sırada her bir ilmeğime iki tane sık iğne yaparak toplam sekize çıkaracağım. Birinci ilmeğime iki tane sık iğne yapıyorum. Burası biraz küçük olduğu için çalışmak zor olabilir. Birinci ilmeğe yaptım. İkinci ilmeğe iki tane sık iğne yapıyorum. Üçüncü ilmeğe iki tane sık iğne yapıyorum ve dördüncüye de iki tane sık iğne yapacağım. Toplamda sekiz sık iğneye çıkmış olacak sayı. Bundan sonra hiçbir arttırma, eksiltme yapmayacağım. Üçüncü sıradan itibaren onuncu sıranın sonuna kadar, yani sekiz sıra boyunca sekiz tane sık iğne yaparak boynuzları oluşturacağım. Toplamda sekiz sıra örmüş oldum ve böylece boynuz tamamlandı. Onu bir zincir çekerek bitiriyorum. Siz dilerseniz ilmek kaydırma yapıp sonra bir zincir çekerek de bitirebilirsiniz. Boynuzun ipini birazcık uzun bırakıyorum, şöyle şu kadar. Çünkü dikmek için o ipe ihtiyacımız olacak. Bu boynuzu da dilerseniz bu şekilde dikebilirsiniz. Ama ben biraz sert seviyorum oyuncaklarda. O yüzden içini dolduracağım. Zaten çok minik olduğu için hemen doluyor. Evet, şöylece geyiğimizin birinci boynuzu hazır. Şimdi aynısından bir tane daha öreceğim. Evet, ikinci boynuzu da ördüm. Şimdi kulakları örmeye geçebiliriz. Kulakları yine gövde renginde öreceğim. Sihirli halka yaparak başlıyorum. Elime çarpı yaptım ve şu şekilde sihirli halkamı oluşturdum. Şimdi sihirli halka içerisine altı tane sık iğne yapacağım.
ve altı. altı sık iğnemi yaptım ve sihirli halkayı sıkıca kapatıyorum. İkinci sırada her sık iğne üzerine ikişer tane sık iğne yaparak arttırma yapacağım. Böylece on iki sık iğneye ulaşacağım. Şöyle birincisine bir ve iki sık iğne yaptım. Şimdi her birine ikişer tane sık iğne yaparak sırayı tamamlayacağım. Evet, ikinci sırayı tamamladım. Toplam on iki tane sık iğne oluşmuş oldu. Üçüncü sırada hiçbir artma eksilme yapmadan yine on iki tane sık iğne öreceğim. Her birisinin üzerine birer tane. Bu arada sırayı takip etmek için şöyle minik bir ip parçası koyuyorum şuraya. Şimdi her sık iğnenin üzerine bir sık iğne yaparak sırayı tamamlayacağım. Üçüncü sırada tamamlandı on iki sık iğne örerek dördüncü sıraya geçtik. Dördüncü sırada sıradaki ilmeğe bir tane sık iğne, yanındakine arttırma yani iki sık iğne, bir tane tek, bir tane çift sık iğne şeklinde bu sırayı örmüş olacağım. Şöyle takip ipimi arkaya aldım. Birinci ilmeğe bir sık iğne, yanındakine iki sık iğne. Bunu sıranın sonuna kadar yapacağım. Toplam altı kere yapmış olacağım. Dördüncü sıranın sonunda on sekiz tane sık iğne örmüş olmalıyım. Bunu lütfen yeni başlıyorsanız sayarak kontrol edin ilk zamanlarda. Takip ilmeğimi öne aldım. Ve beşinci sırada yine hiçbir artma eksilme olmadan her sık iğnenin üzerine birer tane yapacağım. Toplam on sekiz tane sık iğne örmüş olacağım. Beşinci sırayı on sekiz tane sık iğne örerek tamamladım. Altıncı sırada yine arttırma yapacağız. Takip ipimi arkaya aldım. Şimdi sıradaki ilmeğe bir sık iğne, yanındakine bir sık iğne, üçüncüsüne arttırma yani iki sık iğne. Bu şekilde iki tane tek, bir tane çift yaparak sıranın sonuna kadar örmüş olacağım. Evet, altıncı sıranın sonunda toplam yirmi dört tane ilmek örmüş oldum. Şimdi yedi, sekiz, dokuz ve onuncu sıralar boyunca hiç artma eksilme olmadan her sık iğneye birer tane sık iğne örerek öreceğim. Yani her sırada toplam yirmi dört tane örerek dört sıra boyunca ilerlemiş olacağım. Evet, dört sıra boyunca yirmi dört sık iğne örerek onuncu sırayı tamamladım. Şimdi on birinci sıraya geçtik. on birinci sıradan itibaren artık birazcık küçültmeye başlayacağız kulağı. Bunun için de şöyle yapacağız. iki tane sık iğne öreceğiz. Sonra eksiltme yapacağız. Takip ipimi arkaya aldım.
İki tane sık iğne örüyorum. bir ve iki. Şimdi eksilteceğim. Gizli eksiltme yapıyorum yine. Öndeki ilmeği alıyorum. Hiç ip dolamadan diğerini alıyorum. İkisini beraberce alıyorum. Tığımda iki ilmek var ve ip dolayıp ikisini beraber aldım. Gizli sık iğneydi, bu şekilde yapıyorduk. Şimdi iki sık iğne eksilt. Bunu sıranın sonuna kadar toplam altı kere yapmış olacağım. on birinci sıranın sonunda ilmeklerimi eksiltmeye başladım ve on sekiz ilmeğe düştü. on sekiz tane var şu an. on iki, on üç ve on dördüncü sıralarda, yani üç sıra boyunca hiçbir artma eksilme olmadan her sık iğneye bir tane sık iğne örerek ilerlemiş olacağım. Toplam on sekiz sık iğne örerek üç sıra ilerleyeceğim. Evet, on dördüncü sırayı örerek kulağı tamamlamış olduk. Şimdi burayı bitireceğiz. Şu şekilde ilmek kaydırma yapıyorum. Son ilmeğe bir tane de zincir çekiyorum ve böylece kulak bitti. İpi biraz uzun bırakarak kesiyorum çünkü dikmek için kullanacağız. Şöyle biraz uzun bırakarak kesmiş oldum. Şimdi aynısından bir tane daha öreceğim. Evet, geyiğimizin kulakları da hazır. Siz dilerseniz kulağı bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ben içine işlemeler yapacağım. Şu şekilde. Çok basit bir işlem aslında bu. Bunun için bir beyaz ipimi, bir de burun ucunda kullandığım koyu renk ipimi kullanacağım. Siz dilerseniz koyu renk yerine siyah da kullanabilirsiniz. İpin ucuna bir düğüm atacağım ve kulağın arka kısmında o ipi sabitleyeceğim. Krem renkli kısmı şöyle kulağın içine denk gelecek yerlere uzun uzun ilmekler yaparak, rastgele noktalardan giriş çıkış yaparak bu şekilde içine krem rengini işleyeceğim. Sonra üzerine koyu rengi işlemiş olacağım. Evet, şöyle çizgiler oluşturmuş oldum. Kulağı kapattığımızda da bu şekilde görünecek. Siz kendi zevkinize göre işlemeyi yapabilirsiniz. Yine arka tarafta ilmeklerin arkasına sabitleyerek bu ipi keseceğim. Şimdi koyu renk çizgileri yapacağım. Yine ipimi arkaya sabitliyorum. Koyu renk çizgileri biraz daha seyrek yapacağım tabii. Böyle katladığımda şuralara kadar görünsün istiyorum. dört beş tane çizgi yapacağım sadece. Evet, koyu renk çizgileri de işledim. Şöyle kapattığım zaman kulağı böyle iç kısımda görünecekler. Bu görüntü benim için iyi. Yine ipi arkada saklayarak keseceğim.
Şimdi diğer kulağı da aynı şekilde işleyeceğim ve artık kafaya dikeceğiz. Evet, kulaklar ve boynuzlar hazır. Şimdi onları kafaya dikebiliriz. Öncelikle hangi noktaya dikeceğimi belirlemek için iğne ile o noktaları tespit ediyorum. Kulakları gözü taktığımız sıranın beş sıra yukarısına takmaya başlayacağım. Gözü taktığımız sıra şurasıydı. Buradan itibaren beşinci sırayı sayıyorum. bir, iki, üç, dört ve beşinci sıra. Aynı şekilde diğer tarafa da takmış olacağız. Bu arada iki kulak arasında yaklaşık on dört ilmek olmasını istiyorum ben. on dört. Şöyle yaklaşık on dört ilmek arayla kulakları takacağım. İğne ile simetrik olup olmadığını kontrol etmiş oluyorum. Böyle kolay oluyor benim için. Evet, bu şekilde simetrik oldu. Kulakları oraya dikeceğiz. Şöyle kulakları ikiye katlayarak dikmiş oluyoruz ve iğneyi taktığım noktadan itibaren geriye doğru dikeceğim. Bitirirken ipi biraz uzun bırakmıştık. Şimdi o ip dikişte bize kolaylık sağlayacak. İpi iğneye takıyorum. Yine aynı ucu küt iğnemi kullanacağım. Ve kulağı ikiye katlayarak ilk önce şu noktada birleştiriyorum. Dikiş daha kolay olması için bunu yapıyorum. Şöyle bir iki kere oradan dikerek ikisini birleştiriyorum. Birleştikten sonra işaretlediğim noktadan itibaren dikmeye başlayacağım. Kulakları dikerken bir kafadan iğneyi geçiriyorum. Şöyle. İğneyi bir kafadan geçiriyorum. Bir de kulaklardan geçiriyorum. Her seferinde kulaklarda bir ilmek ilerleyeceğim. Böylece geriye doğru dikilmiş olacak. Şöyle ilk ilmekten dikmiş oldum. İğneyi çıkartabilirim artık. Şimdi kafada diktiğim noktanın bir arka ilmeğine iğneyi batırıyorum. Şöyle. Ve kulaklarda da bir ilmek geriden, şuradan iğneyi geçiriyorum. Şimdi kafada bir arka ilmekten iğneyi geçiriyorum ve sonra kulaktaki bir sonraki ilmekten. Bu şekilde dört ya da beş kere de kulağa dikmiş olacağız.
Evet, kulağı sabitlemiş olduk fakat ben biraz daha sağlam olmasını istiyorum. O yüzden bu yaptığım işlemi arkadan öne doğru tekrar yapıyorum. Çünkü çocuklar oynayacak, kulaklarını tutacaklar, çekecekler. Sağlam olmasını istiyorum. O yüzden aynı işlemi yaparak öne doğru tekrar dikeceğim. Evet, öne kadar da diktim. Şimdi bu ipi gizleyerek keseceğim. İpin çıktığı son ilmekten iğnemi geçiriyorum ve arka tarafta rastgele bir yerden çekiyorum. Bunu birkaç noktada daha yaparak elyafların içinde ipi gizlemiş oluyorum. Ve sonra bu ipi keserek bitirmiş oldum. Aynı şekilde diğer kulağı da işaretlediğim bu noktaya dikeceğim. Evet, kulaklar dikilmiş oldu. Şimdi boynuzları dikmeye geçeceğiz. Aynı şekilde boynuzları da önce iğne ile sabitleyeceğim yerlerini. Ondan sonra dikmiş olacağım. Boynuzları kulağa başladığım sıranın iki sıra gerisinden dikeceğim. Şu kulağa başladığımız sıraydı. bir, iki. Yani şuraya takmış olacağım ilk boynuzu. Hatta şöyle sabitleyebiliriz yerini ayarlarken. Diğerini de yine şöyle yaklaşık iki üç ilmek arayla onu da şuraya sabitliyorum. Ve bu sabitlediğimiz noktalara tıpkı kulakta yaptığımız gibi bir boynuzdan bir kafadan, bir boynuzdan bir kafadan ipi geçirerek dikeceğim. Evet, kulakları ve boynuzu dikmiş olduk. Sevgili geyik Elena'nın başı hazır. Şimdi bundan sonra kollarını, bacaklarını, gövdesini ve elbisesini örerek devam etmiş olacağız. Kanalıma abone olup takipte kalın. İki küçük sevgiyle birlikte örmeye devam edelim. Hepinize sağlıklı ve bol örgü dolu günler dilerim. Hoşça kalın.